Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz ve mutlusunuz arkadaşlar. Bugün yengeç burcu arkadaşlarıma özel haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle kabul edin, uymayanları geldiği gibi gönderin gitsin arkadaşlar. Ben fincanınızın içini gösterirken kısa vadeli bir burç yorumu olduğu için sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay ve güneş burcu yengeç olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim ben size. Aileden büyük bir destek alacaksınız. Bakın iki parça para elinize geliyor. Ee, ya babanızdır ya da büyük abinizdir. Muhtemelen bir konudan dolayı sıkışıksınız ve iki parça, yani çok değil ama iki parça küçük para elinize geliyor arkadaşım. Bu iki parça elinize geldikten sonra baya bir baya bir ferahlayacaksınız ve bu ferahlamadan sonra sanki bazı şeyleri yeniden ifşa edeceksiniz. Bu da ne gibi olabilir? Hani evinizin içerisindeki beğenmediğiniz, sizi sıkıntıya sokan, böyle gördüğünüz zaman moralinizi bozan bir takım eşyalarınız var ve bunları böyle sanki toplayıp çöpe atacaksınız. Yani bu eşyalar uzun zamandan beri sizinledir. Sanki artık sıkılmışsınız, gördükçe bunalısınız, bunları değiştireceksiniz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Onun haricinde e, uzun boylu bir erkek, elinde de böyle bir çekçek arabası, el arabası gibi. Bakın sanki böyle nasıl diyeyim, kağıt mı topluyor, pet şişesi mi topluyor bilmiyorum. Rızkını bu şekilde kazanan bir abimiz var. Ve sürekli çalışıyor. İki büklüm olmuş. Bakın gördüğünüz gibi uzun boylu bir kardeşimiz ve elinde bir çekçek arabası var. Yani sürekli rızkını bu şekilde kazanıyor. Evin içerisinde de bir takım sıkıntıları var. Yani eşiyle, çocuklarıyla ayrı ayrı sıkıntılar, ayrı ayrı problemler yaşıyor bu arkadaşımız. Yani bu kişi rızkını kağıttan çıkarabilir, çöp toplayarak çıkarabilir, pet şişesi toplayarak çıkarabilir. Yani onun rızkı da odur. O an o işi yapabiliyor. Belki başka bir iş yapamıyor. Yani ailesinin içerisindeki, yani eşi olsun, çocukları olsun, sanki herkes dört dörtlük yaşı da bunlar iki ikilik, üç üçlük yaşlılar. Böyle bir eşine müdahale ediler. Yani bu kişinin rızkı da bu şekil geliyor sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Birini sevisiniz ama söyleyemişsiniz arkadaşlar. Birini çok sevisiniz ama söyleyemişsiniz. Söyleyemediğiniz için de içinizde, yüreğinizde sıkıntı yapmış. Aslında şöyle bir şey de olabilir arkadaşım. Belki de gizli sevisiniz. Yani çok gizli sevisiniz. O kişiyi gördüğünüzde diliniz tutulabilir, yutkunabilirsiniz. Yani kalbiniz çarpıntı yapabilir. Bu şekil bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar.
Üç kişi karşılıklı bir konuşma. Aslında bu konuşma çok verimli bir konuşma olacak ama şu üçüncü kişi biraz dengesiz bir kişiye benziyor arkadaşım. Ya Koç burcudur ya da İkizler burcudur. Bilmiyorum yani, kimsenin günahını da almak istemiyorum. Yani üç kişi bir masada oturup konuşuyorsunuz. Yani bu konuşma verimli bir konuşma. Belki bir iş için, belki bir proje için, bilmiyorum. Ama bu üçüncü kişi biraz dengesiz dengesiz konuşuyor. Yani moralinizi bozabilir. Moralinizi bozmayın arkadaşlar. Moralinizi bozmayın. Arapça yazılar çıkmış arkadaşım. Bakın Arapça yazılar çıkmış, görüyorsunuz. Ve bu bu yazılar da ne anlama geliyor? Sizin üstünüzde büyü mü var, muska mı var, kötü enerji var bilemiyorum. Sağlıklı karar veremişsiniz. Oturuyorsunuz evin içinde, evin dışında, iş yerinde. Yani sanki böyle var ya, kendinizi uğursuz sayıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şanssızım, ben uğursuzum. Herkes yürüdü gitti, ben hala yerimdeyim. Gerçekten kendinizi çok şanssız ve bahtsız zannediyorsunuz. Aslında öyle bir şey yok. Çünkü sizinle uğraşan insanlar var. Onun haricinde iş yerinde de mesela bir konu oluyor, bir ortamda bir konu oluyor. Yani çevrenizdeki faktörler de size değil. Ay senin şansın yok. Tüh sen ne şanssız bir insansan. Yani senin derdin zaten sana yetmiyor, bir de insanların derdiyle uğraşıyorsan. Yani bu da bir sıkıntı arkadaşım. İki tane yüzük çıkmış. Yaklaşık kaç yıldan beridir ilişki yaşayan arkadaşlarım ve bir türlü o yüzüğü takamayan arkadaşlarıma müjdeler olsun. Sonunda yüzükler alınmış ve takılacak. İki tane yüzük arkadaşım. Bakın. Çok güzel iki tane yüzük. Sonunda muradınıza erisiniz arkadaşım. Adağınız var mı arkadaşlar? Ne için bir adağa niyetlendiniz bilmiyorum ama sanki bir adağınız var. Bu adağınızı kesmeniz gerekir. Şu an belki elinizde para yoktur ama maalesef bu adağınızı kesmeniz gerekir. Yani bir kan akıtmanız gerekebilir. Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bir iki kişi var. Gelip benim kanalımda yorum yapıyorlar. Yok işte sen yalan söylüyorsun. Yok işte e, bu gerçek değil. Seni gidi pis falcı. Bu şekil yorumlar yapıyorlar. Arkadaşlar ben videoyu açarken ne diyorum? Geneldir diyorum değil mi? Kolektiftir diyorum. Hepsinin size uymasını beklemeyin. Sonuçta bir kişi değil binlerce kişi beni dinliyor. Peki o kötü yorumları yaparken hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Ne kadar terbiyesizce yorumlar yapıyorsunuz. Derdi olan varsa numaram orada yazılıdır. Bana ulaşın. Ben size bir fal bakayım da o zaman görün bakalım yalancı ben miyim siz misiniz? Dengesizler. Bunu yapmayın. Ve bir daha böyle yorum görürsem şikayet edeceğim. Avukatım da vardır, şikayet edeceğim. O zaman görsünler hele kim yalancıdır. Terbiyesizler.
Neyse arkadaşlar, yolumuza devam edelim. Neymiş, ben çok kötü yorumlar yapmışım. Ulan bir, bin kişi iyisin diye, abla ağzına sağlık diye, o iki tane kudumsuz da gelip yok sen yalan söylüyorsan, söylediğin her şey yalandır. Birisi Büşra Tok Tok, ben onu ilk mahkemeye vereceğim en son. Diğeri de bende kalsın. O Büşra Tok Tok olan da gelip sürekli yorum yapıyor. Ben onun yorumunu sabitleyeceğim. Şöyle bir el birliğiyle ona bir saldıralım hele. Ben mi yalan söyleyeyim, o mu yalan söylüyor? Özellikle Akrep Burcu'na gelip yorum yapıyor arkadaşlar. Sizden ricam, Akrep Burcu'na geldiği zaman e, bir beni savunun ya arkadaşlar. İhtiyacım var sizlere. Neyse arkadaşlar. Bir ev hazırlığı var. Tatlı bir telaşınız var. Yani nihayetinde ev bakmaya gidiyorsunuz, eşya bakmaya gidiyorsunuz, belki gelinlik bakmaya gidiyorsunuz, bilmiyorum ama bu hafta tatlı bir telaşınız var arkadaşlar. Onun haricinde sırtınızda taşıdığınız yükün yarısından kurtuluyorsunuz. Bir destek geliyor, manevi bir destek geliyor. Sanki o sırtınızda taşıdığınız yükten biraz kurtuluyorsunuz. Bir de bir ferahlamanız var. Borç verdiğiniz bir parayı da alıyorsunuz nihayetinde. Sizinle uğraşan insanlar da var. Bakın benimle uğraştıkları gibi ben burada kendime videomu çekeyim, atayım. Sana ne ben nereliyim, sana ne ben kimem. Yani ne bileyim bunlara takılmışlar. Ben videomu çekeyim, atayım. Beğenen izlesin, beğenmeyen izlemesin arkadaşlar. Kimsenin kafasına silah dayayıp da ilahi benim kanalıma gelin demeyeyim ki yani. Şimdi bu videoyu da böyle haram ettiler ama ne diyeyim yani, Allah'larından bulsunlar. Yani beni de bir sıkıntıya sokuyorlar arkadaşlar. Ben buradayım. Numaram da orada yazıyor. Derdi sıkıntısı olanlar da buyursun gelsin bakalım. Ben mi yalan söyleyeyim, onlar mı yalan söyleyeyim? Karamanın koyunu sonra çıkar oyunu. Gösteririm ben onlara yalanı. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Şimdi içinizdeki sıkıntıyı görürsünüz. Yani yüreğiniz bir nevi olmuş kan revan yeri. Ama üzülmeyin arkadaşlar. Bu böyle devam etmeyecek. Bu devran da bitecek. Yeni bir devran da başlayacak Allah'ın izniyle. Şimdi havaların bir yandan değişmesiyle beraber boğazınızda bir tutukluk, bir yutkunamamazlık, bir grip gibi bir halsizliğiniz olabilir ama bu da ilaç takviyesiyle geçebilir. İsmin içinde M harfi olan e, bir erkekle iki gün içerisinde bir ciddi konuşma yapıyorsunuz. Bu ciddi konuşma sizin kariyerinizle alakalı olabilir arkadaşlarım. Bir üst mertebeye de geçişiniz mevcuttur sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Onun haricinde keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Sizin şahsınıza yapılmış hakaretler var, ihanet var, bir de iftira var. Bunlar şimdi hepsi teker teker gün yüzüne çıkacak arkadaşım. Ve gün yüzüne çıktıktan sonra sen hakkın olanı alıyorsun. Mahkemelik durumun var ise mahkemelik durumun sonuç veriyor arkadaşım. Ve bu sonuçtan da maddi manevi tazminat hakkını da alıyorsun. Bazı arkadaşlarım belki bir boşanma davası açtınız, bir velayet açtınız bilmiyorum. Ama bununla alakalı yüzünüzün güleceğini söyleyebilirim arkadaşım.
Onun haricinde yorulduğunuzu hissediyorsunuz. Nefesinizin kesildiğini hissediyorsunuz. Sürekli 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 birilerinin sizinle uğraşmasından artık yorulmuşsunuz, gına gelmiş. Bu insanlardan kurtuluyorsunuz. Yurt içi ya da yurt dışı bir satışa başlamışsınız. Bu bir ürün satışı olabilir, ürün pazarlaması olabilir, bir ürünün reklamı olabilir arkadaşlarım. Bu konudan dolayı da yükseliş yaşıyorsunuz. Büyük bir yükseliş yaşıyorsunuz ve elinize ciddi miktarlarda paralar da geçecek sevgili yengeçler. Artık duygusallığı bırakın. Duygusallık bitsin artık. Bazı arkadaşlarım hala duygusallığa yol verirsiniz, vermeyin. Sizin hayatınızda duygusallığa yol yoktur. Kesinlikle. Siz duygusal davrandıkça arkadaşlarım insanlar da size e, nasıl diyeyim yani e, duygusalsınız, merhametlisiniz ya, sizin o yönünüzü kullanmaya çalışırlar. Yapmayın. Beni dinleyin. Hani değiller ya, iyilik yap, denize at. Balık bilmese halık bilir. Halık her zaman her şeyi bilir. Balık bilmese ne olacak arkadaşım? O yüzden iyilikte, merhamette bir yere kadardır. Bugünlük de bu kadar kurbanlar. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek. Hoşça kalın.